Herkese yeniden merhaba dostlarım. Kanalıma, videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Şu an hala uyanamadım aslında. Belki görüntümden ve sesimden anlaşılıyordur. Saat 9'a geliyor. Ben 8.30 gibi falan kalktım. Kendime bir kahve yaptım ama kahvenin yarısını da döktüm yani. Azıcık bir şey kaldı. Şimdi bunu içeceğim. Bugünkü videoda ne yapıyoruz? Bugün yine tüm gün ders çalışacağız. Tüm gün beraber olduğumuz bir video olacak yani. Bugün dışarıda herhangi bir işim yok. Tüm gün evde kalmayı planlıyorum ama son dakika ne olur bilmiyorum. Dershanem de yok. Bugün günlerden pazartesi. O yüzden tüm gün evde kalacağım ve ben de bunu hem size çekmek istedim motive olması açısından hem de kendimi motive etmek istedim. Çünkü bazen kamerayı açmadığım günlerde biraz tembellik yapıyor olabilirim. Yani hem size çekip motive etmek istedim hem de kendimi zorunlu bırakmak istedim çalışma açısından. Son zamanlarda ne oldu? Bir de bunlardan bahsetmek istiyorum. Son zamanda KPSS hakkında şöyle bir şey oldu. Bildiğiniz gibi benim 19 Mart'ta İngilizce sınavım var. EYDS sınavına gireceğim. Ankara'ya gideceğim. O yüzden de böyle genelde KPSS çalışırken aklımın hep bir köşesinde o oluyordu. O yüzden çok fazla odaklanamıyordum. Sonra dedim ki kendi kendime, kendime acı çektiriyorum. En azından aklımdaki şeyleri yapayım. Belki daha verimli olur diye düşündüm. Ve birkaç gündür de sadece İngilizce çalışıyorum. Bu hafta da muhtemelen böyle olacak. Yani hafta sonu sınava girene kadar böyle yapmayı düşünüyorum. Ya şöyle hani KPSS'de yeni bir konu çalışmıyorum. Yine günlük paragrafımı çözüyorum. Canım istediğimde deneme çözüyorum. Yani ders denemesi çözüyorum. Ama konu olarak ilerleyemiyorum. Yani o videoyu dinlerken aklım hep İngilizceye kayıyor. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam oluyorum. O yüzden de bugün paragrafı da gün içerisinde çözüyorum ama şu an kelime çalışmak istiyorum. Daha sonrasında işte paragraf falan çözeceğim yine. Ama dediğim gibi daha çok İngilizce ağırlıklı bir video olacak. Evet dostlarım, şimdi ilk olarak kelime çalışacağım. Kelimeyi bu kitaptan çalışıyorum. Dershanede bu kitaptan ilerlemiştik. Daha sonrasında kendime böyle bilmediğim kelimeleri böyle yazıyorum kötü bir kağıda. Daha sonrasında da bunları yani tabii ezberleyerek yazıyorum. Daha sonrasında da en son hiç ezberleyemediklerimi bu defterimin içine yazıyorum. Bu benim kelime defterim. Şöyle göstereyim içerisine.
Bunu daha önce göstermemiştim ayrıntılı diye hatırlıyorum. İngilizce konusunda çok fazla ayrıntılı bir şey göstermedim ama şimdilik bu şekilde ilerliyorum. Karnım acıkana kadar kelime çalışmayı düşünüyorum. Sonra kahvaltıdan sonra ne yapacağız ona bakarız. Ve dostlarım şimdi ders çalışırken şöyle küçük bir kargom geldi. Bugün gelmesini beklemiyordum açıkçası, biraz sürpriz oldu. Hemen bunu sizinle açalım. İçinde çok tatlı bir şey var. Yani birazdan göreceksiniz. Size de sürpriz olsun. İnternetten bir şey yaptırdım. Görünce anlayacaksınız zaten ne olduğunu. Ben de merak ediyorum nasıl olmuş. Yapılmış fotoğrafını gönderdiler ama gerçek hali nasıl bilmiyorum. Şimdi hemen bunu açalım.
Paketlemesi bayağı iyi olmuş. Yani hiçbir şey gelmemiştir başlarına diye düşünüyorum. Şimdi görünce anlayacaksınız. Yavaş yavaş bu telaşlar başladı. Bende de ara ara bir şeyler sipariş ediyorum. Şimdi şöyle bayağı bir sarmışlar. Şu şekilde tepsisi çok güzel. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle bir tepsisi var. Böyle bir yazısı var. Ahmet yazıyor. Bunu istediğim yere yapıştıracağım. Ya çok beğendim tepsiyi. Şöyle bir çiçek göndermişler. Bu biraz bozulmuş ama zaten bunu çok da kullanır mıyım, kullanmaz mıyım bilmiyorum. Şimdi şunları da bir açalım. Hepsini göstereceğim size. Şöyle bir şey var. Ve böyle bir fincanımız var. Çok tatlı. Bu da çok tatlı. Hepsi minicik. Şimdi size bunun hepsini göstereceğim. Öyle oldu. Bu şekilde çok tatlı. Ben beklediğimden daha güzel geldi. Açıkçası ben hani biraz daha amatör bir şey bekliyordum. Bunu da istediğimiz yere yapıştıracağız. Artık karar veririm daha sonrasında. Şöyle bir şey yapabilirim. Şu köşeye yapıştırmak istiyorum ben. Oraya yapıştıracağım. Böyle çok tatlı oldu gerçekten. Çok beğendim. Küçük bir evlilik hazırlığı molası verdiğimize göre şimdi tekrardan devam edebiliriz. Ben devam ediyorum.
Evet dostlarım, şimdi kendime bir saatlik bir ara vermiştim. Bir duş aldım, üstümü falan değiştirdim, kahvaltımı falan da yaptım. Bir kendime geleyim dedim. Şimdi daha bir enerjiyim şu anda. Sabah bu kelimeleri bitirdim, kelime çalışmalarımı. Yani tamamıyla hani ezberleme gibi değil de daha çok böyle tekrar tekrar gidiyorum ki daha fazla aklımda kalsın diye. İlk baş oraya yazmıştım daha önceden çalışırken. Şimdi de bu kelime defterime geçirdim. Eğer ki YDS çalışıyorsanız kendinize kesinlikle bir kelime defteri edinmelisiniz. Çünkü orada burada kelime olunca çok fazla karışık görünüyor. Ben bilmediğim her kelimeyi buraya yazıyorum. Bayağı bir birikti aslında ama ara sıra böyle baştan okuyup tekrar ediyorum. Şimdi de bu dershanenin bize verdiği kitaptan, bunun içerisinde böyle çıkmış sorular var. Eski KPSS soruları falan var. Bir de çıkmış geçen yılın YDS sınavlarını falan da deneme olarak içerisine koymuşlar. Şimdi buradan bir deneme çözmeyi düşünüyorum. Bu zaten bayağı bir vaktimi alacak. Sınav süresi 3 saat, işte kontrolüydü, şuydu, buydu derken bugün bayağı bununla uğraşırım diye düşünüyorum. Şimdi buna başlayacağım. Şimdi kendime bir çay aldım. Bunun eşliğinde deneme çözeceğim. Umarım yetiştirebilirim. Şimdi saat 11 oldu ve ben masanın başına tekrardan geçtim ama bayağıdır ders çalıştım. Masanın başından kalkmadım saatlerce. Ne çektim ne çekmedim bilmiyorum ama bayağı bir yoruldum, bunu söyleyebilirim. Zaten deneme çözdüm. Zaten bir deneme 3 saat sürüyor. Ondan sonrasında da bir deneme analizi falan derken bayağı bir zaman geçti.
Sonrasında yemek yedim, biraz dinlendim falan derken şu an saat 11 ve ben tekrardan masanın başına oturmaya karar verdim. Çünkü bugünler bir daha gelmeyecek. Hafta sonu sınavım var. Yani muhtemelen puanımı alamayacağım ama evrene güzel mesajlar göndermek istiyorum alacağım konusunda. Çünkü yani deneme sonucumu bu arada Instagram'dan paylaşmıştım. Yani sonucumu değil de deneme çözdüğümü. Herkes sonucumu falan sormuş. Arkadaşlar sormayın bana bu sonucu. Gerçekten söyleyemiyorum. Yani kötü. Bilmiyorum sınavda ne olacak ama yani yarıya ancak yetişebiliyorum, öyle <laughs> söyleyeyim. Bazen geçiyorum, bazen geçemiyorum ve şöyle bir sıkıntı var. Hiçbir denemem birbirini tutmuyor. Bazısı çok iyi oluyor, kendime çok şaşırıyorum. Bazısı çok kötü oluyor. Gerçek sınavda ne olacak bilmiyorum. Şimdi de geçen hafta hocamız bize canlı yayından ders yapmıştı ama ben izleyememiştim. O ara bir şey vardı, hatırlamıyorum. Şimdi onu izleyeceğim. Onunla birlikte muhtemelen o test çözeceğini söylemişti. Onunla birlikte test çözeceğim. 1,5 saatlik bir canlı yayın kaydı var. Onu yapacağım. Zaten o zamana kadar da saat 12.30-1'e doğru gelmiş olur. Sonrasında da yatarım diye düşünüyorum. Şimdi beraber bunu yapalım. Biraz kendime enerji için böyle bir helva buldum evde. Geçenlerde almıştım. Bir de çay koydum ve çalışmaya başlıyorum şimdi.